Bezmialem Vakıf Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı, kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Ramazan Özdemir narkoz uygulamasının yapılamadığı ameliyatlar için alternatif bir çözüm buldu. Şimdi o hastalara operasyonlarda türküler dinletiyor. Yani stres dışarı, huzur içeri diyor.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu.
Millete mal olmuş e, müzikleri koyuyoruz. İşte Aşık Veysel'den, Mahsuni'den, e, Neşet Ertaş'tan.
Hastalar narkozla değil, türküyle rahatlıyor. Bu ameliyathaneden Anadolu ezgileri yükseliyor.
Profesör Doktor Ramazan Özdemir ve ekibi kalbe türkülerle dokunuyor. Müziğin iyileştirici gücüyle hastalar ameliyat stresinin üstesinden geliyor.
Hastalarımız e, şu anda sedatize edilmiş değil, yani uyutulmuş değil. Hasta ayık. E, dolayısıyla bizim dinlediğimiz müziği o da dinliyor. Daha bir sakinleşiyor hastalar, daha rahat, daha relax oluyor.
Müzik ruhun gıdası olduğu kadar ameliyat stresinin devası oluyor. Profesör Doktor Ramazan Özdemir ve ekibi iğne deliği kadar kesilerden kalp damarlarına ulaşıyor. Şifa dağıtıyorlar. Ancak narkozsuz olan bu uygulamalarda bilinci açık hastalar geriliyor. Bu durum hem operasyonu gerçekleştiren ekibi hem de hastayı zora sokuyor. Profesör Doktor Özdemir işte bu durumun çaresini türkülerde buldu.
Bazen Ezgi Karadeniz'e gidiyor, bazen Doğu'ya gidiyor, bazen Ege'ye gidiyor. Örneğin şu anki hastamız Sinoplu. E, tulum, kulak alışık, işte Karadeniz'e doğru gidiyor yani <laughs> hastamız.
Uygulamadan hastalar da Özdemir'in ekibi de memnun.
Bazen şarkı bitiyor, hocam bir tekrarlar mısınız diyor. Bazen istekler oluyor, işte şunu da çalabilir misiniz diye böyle istekler de oluyor.
Müziğin iyileştirme gücü hastalara huzur, operasyonu gerçekleştiren ekibe de sakinlik katıyor.
Ee, yönü var. Önceden de işte Osmanlılar döneminde, Selçuklular döneminde bir müzikle tedavi şekillerimiz vardı tarihte de.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu.